Herkese merhaba. Şimdi kedimi göstereceğim size. İşte burada. Karamel. Karamel. Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Dövme beni. Gel gel. Peynir ister misin? Karamel. Karamel. Yaramaz. Gel. Bak böyle peçeteyle oyna hadi. Ay ne tatlı. Arkadaşlar şimdi sizin de böyle minicik bir kediniz varsa elimi koyayım. Ne kadar küçük olduğunu görün böyle. Böyle minik bir kediniz varsa ona yumuşak peynirler vermeyi unutmayın, değil mi? Aa, yaramaz. Ne oldu yaramaz? He? Ne oldu? Kameradan mı korktun he? Karamel. Peçete verelim biraz. Ne yapıyorsun canım? Al. Tuvalete mi gideceksin? Sinirlendin mi? Ay. Gel tuvalete götürelim seni. Gel. Arkadaşlar biz bir dakikalığına tuvalete gittik. Evet arkadaşlar şimdi belli oldu. Yaramaz Karamel'in tuvaleti gelmemiş. Yaramaz Karamel macera istiyormuş. He? Alınca da böyle bırakmıyor yani. Ay yaramaz. Yaramaza bak. Yaramaza bak. Yaramaza bak, yaramaza. Hoppa. Karamel arkadaşlara bay bay de. Karamel. Görüşürüz.